Evet, şimdi ise son koşuşturma part üç. Evet, chapter ikiden son koşuşturmayı çekiyoruz. Artık. Ondan sonra chapter üçe falan başlarız. Ay, bugün çok uykum var. Evet, şu an çok iyi. Oyun hiç kasmıyor ama burada böyle kasmaya başlıyor. Koş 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 bas. Çektim. Geliyor. Geçtim. Geçtim. Geç. Geçemedim. Geçemiyorum. Oh. La. Get up. Abi kızma, vallahi uyanıyorum. Evet. Oyun açılırsa eğer. Bayağı bir ilerle çek. Yapacağım inşallah. Tamam tamam tamam. Ne oldu ya? Sanırım o ellere değmemiz lazım. Çünkü yani ben orada inanılmaz hızlı oldum. Şarjım yirmi yedi. <clears throat> Artık hızlıca bitireyim ya. Çok sıkıldım artık, bitsin. Arkama dönünce kasıyor. Buraya doğru bakınca kasmıyor. Kaç, kaç.
O nasıl bir ses lan? Çek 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 çek. Oha. Ama abi çok iyi ilerlemiştim. Öyle de bir anda üste gelinir mi ya? Cidden korktum. Öyle bir uçtum ki. Yani artık ablamın jumpscare bana korkunç gelmiyor yani. Annemin. Uf, hadi artık bitsin ya. Bayağı part yaptık falan. Arkadaşlar eğer elli abone olursak canlı yayında Poppy Playtime Chapter bir ve ikiyi bitireceğim. Bu arada arkadaşlar yüzümü göstermeyi de planlıyorum. Hayır. Elle tutmalık yer vardı orada. Ben de panikten atladım. Niye atladıysam. Tamam, artık bu işi buradan noktalıyoruz. Bitecek. Bu benim artık son denemem olsun. Eğer bug olmazsa ya da başka bir şey olmazsa bitirmeye çalışacağım. Umarım bitirebilirim. Çektim. Döndüm. Açtım. Hop. Şöyle. Bu taraf.
Ama arkadaşlar eli atmadı. Eli atmadı bak. Kaç kez eli denedim, eli atmadı. Bak, bu sefer eli atmadı. Benim bir problemim yok. Bug oldu. Bayağı bastım, bu sefer eli atmadı. Yani bug oluştu, olmaz. Hala son deneme. Ya hala bitir. Artık bitireyim de bir şeyler yiyeyim diyorum. Bitiremiyorum yine. Hadi bakalım. Şarjım yirmi altı. Hadi bakalım. Bastım bastım vallahi bastım vallahi bastım bastım bastım. Abi o nasıl ses? Geğirmesi gibi ses geliyor. Şu taraf. Bu taraf. Yukarısı. Attı. Geçemedim. Tamam, burada benim hatam var. Eli tam doğru düzgün atamadım. Uf, yapacağız. Yapacağız. Rahat olalım. Yapacağız. Olacağız. Olacak. Evet. Hadi bakalım. Bitsin artık. Son koşuşturma dedik ama gerçekten bu son koşuşturma olacak. Çünkü yani ben bir kere, bir iki kere falan oyunu bitirmişimdir. Bakın arkadaşlar, ben mavi eli kullanan bir insan değilim. Ben yeşil eli, kırmızı eli, mor eli kullanan bir insanım. Ama oyun yeşil eli atmıyor. Abicim niye atmıyorsun? Mavi eli atıyor ya. Çok sinirim bozuldu ya.
Bu sefer bitecek. Evet. Arkamı döndüm ve bas. Olmadı, elimi çekemedim. Bastım. Geliyor. Geldim. Atladım. Çektim kapıyı. Açayım kapıyı. Koş. Gitti. Oh. Aç kapıyı. Geliyor, geliyor, geliyor. Aç kapıyı. Aç kapıyı artık. Aç kapıyı. Geliyorsun. Lan geliyor, geliyor. Lan. Öldü. Ama bak konser, konser. Aa! Aa! Sonunda be. İzletmiyorum buraları. Öldü. O ne lan? Sen nesin lan öyle? Getirdim. Kapı açıldı. İyi. Gidelim yukarı. Nereye gideceğimiz belli değil. Ama zaten her zaman nereye gideceğimiz belli değil. O yüzden önümüze çıkan yolları takip ediyoruz. Artık zıplayabilirim. Ne? Oyun kasma artık, zıpla şuradan. Oh be. Ama hala kasıyor mu?
Log code zero eight five zero.
two. In relation, Experiment one zero zero six, Prototype.
Prototip ilerledi.
This week in which he nearly breached containment. The prototype seemingly disassembled the digital alarm clock within his room and utilized the battery, along with several other components, to create a laser pointer, which he then fired into the security camera, disabling it. These actions allowed him twenty-eight point three seconds completely unmonitored. Once Function returned to the camera, the room appeared to be empty.
Nereye geldik?
One surveillance specialist went in to confirm his absence. However, upon opening the door,
Kurtuluş mu buradan? Aa, kod. Sen nasıl kurtuldun kız?
Did you kill her?
Evet, öldürdüm abi.
Good.
Bence de iyi.
I'll board the train.
Evet.
We need to leave.
Evet, buradan gitmeliyiz. Kaydırak. Oo. Aa. Kötü bir yere çıkacak sanmış. Ne alakaysa. He evet, kod sallama operasyonu. Ben bunları yapmamış mıydım? Sallıyoruz. üç yüz on iki. Tek at. Yemin ediyorum tek attım. Ne yapacağız? Onu mu çekeceğiz? Hadi gidelim. Gidiyorum buradan.
Ama bir şey diyeceğim. Böyle bir şey var. Bu oyunun beşincisi çıkacak. O zaman ben korku farkından kaçamam.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me. You're perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
Ya.
I've never met anyone like you. <laughs> Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Abi götür yanımıza kadar Allah'ını seviyorsan.
Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What
Götürmedi. Niye ya? Bunlar durma. Hiç durdurmasam. Durdurmayacağım. Tamam hadi durdurayım hadi. Oy. Evet. Niye gitmeme izin vermedin ki? Oh, bitti. Gitmeme izin vermediğin için çok teşekkürler.